Aşağıdaki şekilde gösterilen düzenek birbirine birer lastikle bağlanmış A, B, C, D, E balonlarından oluşmuştur. Bu düzenekteki balonların yeri lastikler koparılmadan değiştirildiğinde aşağıdaki düzenlemeler oluşmuştur. Düzenleme oluşmuştur. Buna göre soru işareti ile belirtilen balon aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şimdi şu duruma baktığım zaman E tek bir tanesine bağlı B'ye. Bir tane bağlı olan bakın şurası kesinlikle E. Bakıyorum şurada 4 tane bağlı olduğu balon var. 4 tane bağlı olduğu balon hangisi? 1, 2, 3, 4. O zaman şurası nedir arkadaşlar? Kesinlikle B'dir diyorum. Devam ediyorum. A 2 tane bağlı. A burası olabilir. Burası olabilir. C 2 taneye bağlı. A, C buralardan birinde olacak. O zaman kesinlikle D kalır. D'ye baktığınız zaman A'ya bağlı, B'ye bağlı, C'ye bağlı. Aynı mantıkla A'ya bağlı, B'ye bağlı, C'ye bağlı. Düşündüğünüz zaman 3 tane noktaya, 3 tane balona bağlı olduğu için o zaman soru işareti ile belirtilen balon D'dir diyoruz arkadaşlar.